Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Atletico Madrid U on dokuz, son zamanlarda dikkat çeken performansı ile ön plana çıkıyor. İspanya'daki ev sahibi avantajını da göz önünde bulundurduğumuzda Atletico'nun bir adım önde olduğunu söyleyebiliriz. Öte yandan, Slovan Bratislava U on dokuz takımının da hafife alınmaması gereken bir takım olduğunu belirtmek gerekiyor. Bununla birlikte, Atletico Madrid U on dokuzun daha güçlü bir kadro yapısına sahip olduğu ve genelde hücum ağırlıklı oynadığı düşünülürse, gol yönünde de beklentimiz yüksektir. Bu maçta, ev sahibi takımın üstünlüğünü koruyacağını ve gol yönünde bir hareketlilik olacağını düşünüyorum. Tahmin M S bir.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.